Arkadaşlar herkese merhabalar. Yanılmıyorsam 2 ya da 3 gün önce YouTube kanalımda bir Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile alakalı bir videom olmuştu. Oradaki videoda genel olarak şurada bir üçgen takoz vari bir yapının oluştuğunu, buradaki formasyonun şu bölge kırılıp pullback yapıldıktan sonra bakın burada aşağı yukarı 77 liralar civarında bir hedefi olduğunu veya şöyle XA, B, C ve D olarak alırsak 75-76'larda yine burada bir krep formasyonunun oluştuğunu, bu taraftaki formasyonu tamamlandıktan sonra şurada tahtanın maalesef bakın 1, 2, 3, 4 gündür yıkıldığını, şuradaki destek bölgesinin kırıldığını, aynı zamanda şurada bir Gartley formasyonunun oluştuğunu ve Gartley formasyonunun stop olduğunu, burada benim canımı sıkan bu tarafın bir krep formasyonuna dönüşebileceğini o zamanki yayında konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar bakın şurada şu bölge ve bu bölge tahtacı tarafından önemli maliyetlenme bölgelerinden bir tanesi. Fakat bu ara ya şöyle anlatayım. Ben çocukken böyle, daha doğrusu ergenlikte bir şey yaptığım zaman babam eşeğin bilmem neresine su kaçırıyorsun derdi bana. Hani uyarmak maksadıyla. Şimdi borsa tarafında artık yani bilmem neyin bilmem neresine su kaçırılıyor arkadaşlar. Yani artık bu neden böyle oluyor ben bunu anlamıyorum. Şimdi normalde bakın bu bir kripto para değil. 4 tane sivilceli çocuğun arabalarının garajlarında ürettikleri bir proje değil. Yani bunun arkasında koskoca şirketler var, koskoca inşaatlar var veya atıyorum bu bir sanayi şirketi, fabrikalar var, imalathaneler var, çalışan insanlar var, ihracatlar var, ithalatlar var, o var, bu var. Çok önemli değil. Fakat şurada bakın bu tahta aşağıya doğru geldikten sonra mesela şurayı bir krep formasyonu olarak alırsak şurada bakın hadi desteği kırdım, buradaki Gartley'i stoplattın. Ya en azından bakın şurası bir birinci temas, ikinci temas şurada tutundu, üzerinde kaldı. Yani şuralarda bir oyalanması vesaire gerekiyor diyorsun. En azından şurada bu tahtanın 50 liralarda yukarıya kadar bir tepki verip aşağıya dönecekse şuradaki desteğe tekrar bu pullback yapıp aşağı dönmesini vesaire bekliyorsun ki normalde yani kriptolarda bile bu şekilde maalesef bu ara borsada acayip işler oluyor. Şimdi şurası Gartley formasyonu stop olduktan sonra bu tarafın Bir krep formasyonuna, yani bir yengeç formasyonuna dönebileceğini o zaman konuşmuştuk arkadaşlar. Bu taraf maalesef bir krep formasyonuna döndü. Şimdi buradaki krep formasyonunun olası hedefi arkadaşlar oluştuktan sonra 40.76 ile 44.32 arası burada bir olası pereze noktamız oluyor. 39 lira 58 kuruştan buradaki tahtamız gün itibariyle tabandan şu anda saat 4.02 işlemine devam ediyor. Benim şu anda Sur tarafında yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir alarmım kurulu. Burada bir sürü gap ve bir sürü imbalans alanı kuruldu. Ben burada ilk tabanı bozduğu yerde risk yönetimi, para yönetimi yaparak bir işlem almayı düşünebilirim. Burada tabii ki karar, para, takdir sizin. Mesela şimdi şurada bir üçgen takoz konuştuk, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir takoz. Bakın burada da bir takoz var. Şimdi normalde bakın şuradaki takoz, şuraya bir destek diyelim. Şuraya da bir ne diyelim? Direnç diyelim. Bakın şöyle bir direnç diyelim. Şimdi burası burada kırıldığı zaman, bakın burası burada kırıldığı zaman ne demiştik? En yüksek yeri. Bakın kırıldı en yüksek yeri. Aşağı yukarı bakın buranın 42 lira 80 kuruş şurada bir hedefi var. Şuradaki destek kırıldıktan sonra buranın hedefi var. Artık arkadaşlar hiçbir destek, hiçbir direnç, hiçbir şey, yani borsa tarafında doğru dürüst teknik analiz tarafı bile maalesef çalışmıyor. Buralar ilginç, bakalım izleyip göreceğiz. Şu an Sur tarafından aşağı doğru çok hızlı bir şekilde geliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar buralar artık normalde bakın teknik analize göre olası destek bölgelerinin oluşması gereken bölgeler. Fakat şurada trend kitlesi alınmadı. Burası ve burası vardı. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız belki buranın altındaki stopları da patlatmak istedi ve döndü. Buranın trend kitlesini yarın alacak. Bugün almadı, yarın alacak. Onları da bu taraftan izleyip göreceğiz. Sur benim takibimde olan tahtalardan bir tanesi arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarafta bir harmonik formasyon yapısı oluştu. Nasıl bakın şuradaki daha önce bahsettiğim takoz formasyonu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın bunlar eğitim çalışmasıdır. Sen şimdi kazanın doğurduğuna inanıyorsun, öldüğüne niye inanmıyorsun diyeceksiniz haklı olarak. Bakın buradaki de takoz formasyonu 77 liralarda tamamlanmış. Bu tahta bakın bu tahta 84 liralara kadar gitmiş. Yani buradaki formasyonun üzerine ne kadar gitmiş? Beraberce bakalım. Buradaki formasyonun üzerine ne kadar gitmiş? Şöyle bir bakalım. %10. Bakın %10 gitmiş. Şimdi burada da bir şey var. Bakın burada da bir yine aynı yapı var. Şurada formasyon kırılıyor. Şurada formasyon kırılıyor. Formasyonun hedefi ne demişiz arkadaşlar? Şurası demişiz. Buradan aşağı yukarı belki bir %10, %10, %10 daha belki bir marj alacak dediğimiz zaman aşağı yukarı da şuranın muhtemelen şurası bir nedir arkadaşlar?
Likitte alım bölgesi, bir likidasyon bölgesi. Market maker, piyasa bir dağıtıcı ne diyorsanız belki dönecek bu tarafında likiditesini alacak. Sur tarafında dediğim gibi arkadaşlar ilginç işler oluyor. Şimdi bakın borsa tarafında burası 1 Ekim 2024 tarihinde, bakın şurası 2 Ekim 2024 tarihinde 84 lira. Bugün ayın 20 Kasım 2024 tahtanın an itibariyle fiyatı 39 lira 58 kuruş. Buradan buraya bakın, buradan buraya yaklaşık bir ay, bir buçuk aylık 45 günlük bir periyotta, bakın 45 günlük bir periyotta %54'lük aşağı yukarı bir düşüş var. Yani borsada bu tarz hareketleri çok fazla görüyoruz. O yüzden nereden ne alıyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum bunlara muhakkak ama muhakkak bakın arkadaşlar. Sur tarafı ile ilgili de video çekiyoruz. Çok fazla izleniyor, izlenmiyor. Ya benim açık sözlem bakın. Şöyle bir derdim yok. Ben video çekeyim, sürekli videolarım izlensin. Öyle bir derdim yok. Fakat arkadaşlar bu tarafa gerçekten ben kendi trade ettiğim, kendi iş yaptığım saatten zaman ayırıp bu tarafa emek vermeye çalışıyorum. Dilimin döndüğünce. Dilimin döndüğünce de insanlar bir şeyler öğrensin diye çabalıyoruz. En azından videoları beğenip altlarına bir yorum yazarsanız bizim videolarımız daha üst seviyelerde, 6-7 aydır YouTube tarafına video çekmiyorum. YouTube algoritması bizi daha yukarılarda algılayacaktır diye düşünüyorum. Bu da bizim yaptığımız işi daha bir şekilde yapmamızı sağlar. Sur Yapı tarafında da videonun altına yorum gelirse, beğeni gelirse arkadaşlar ilerleyen dönemlerde önümüzdeki hafta içerisinde bir video daha çekmeye çalışacağım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar borsa tarafında bakın ben daha önce çok fazla yaptığım işlemlerden bir tanesiydi. Son geçen sene Penta tarafında yaşadığım bir facia var. Oradan sonra ben kendime çok ciddi çeki düzen verdim. Düşen bıçağı tutmayın arkadaşlar. Yani şu şurada bakın. Şuradaki destek kırıldıktan sonra hatırlıyor musunuz? Bakın buradaki Gartley formasyonu stop olduktan sonra temkinli olmak gerektiği, bu tarafın muhtemelen bir krep formasyonuna dönebileceğini, bu tarafın krep formasyonuna dönerse can yakabileceğini geçenki yayında söylemiştim. Bakın arkadaşlar düşen bıçak tutulmaz. Bakın taban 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 geliyoruz aşağı. Görebiliyor musunuz? 1, 2, 3, 3 gündür taban. Yani burada her düşüşte ortalama yapayım, şey yapayım, bunlar çok feasible işler değil. Buradaki tabanın bozulması çok ama çok önemli. Burada hani her düşüşünde ortalama yapayım, aşağıya çekeyim, maliyet yapayım vesaire, bunlar arkadaşlar yapılacak işler değil. En azından bir tabanın bozmasını bekleyin. Ona göre hareket etmek daha sağlıklı diye düşünüyorum. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.